Evet, iyi akşamlar Emre Bey. Bostancı Sakiler konserindeyiz. Bu güzel konser için neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, çok güzel hazırlandıklarını biliyorum arkadaşlarım. Beni de davet ettiler sağ olsunlar. Benim de çok sevdiğim bir ekip. Çok beğendiğim bir ekip. Müziklerini beğendiğim, kendilerini çok sevdiğim, şahsen de çok severek arkadaşlık ettiğim çok değerli insanlar. Dolayısıyla ben de onların bu davetine büyük mutlulukla ve keyifle katıldım.
Peki Emre Bey, bu sene de biliyorsunuz deri moda, sizde de deri ceket gördüm. Bayağı modayı da takip ediyorsunuz galiba.
Derinin moda olmadığı bir sene var mı? Benim bildiğim yok. <laughs> Yani deri benim bildiğim kadarıyla 50 senedir her daim bir şekilde model olarak değişse de moda oluyor.
Evet.
Ama ben şu anda moda diye giymedim. Tam tersi yardımcımın deri ceketi dışarıda yatıyoruz, üşümeyeyim diye giydim. <laughs>
Peki sizi çok da üşütmek istemiyorum zaten. Çok da vaktinizi almayacağım.
Estağfurullah, rica ederim.
Peki onun dışında siz neler yapıyorsunuz? Bir pop masalı devam ediyor. Çok da ilgiyle karşılandı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, benim için çok önemli bir proje, bir pop masalı. Uzun yıllar devam edeceğini düşündüğüm bir proje. Üçüncüsünü de hazırlıyoruz şimdi. Üçüncüsü de olacak inşallah bahar aylarında.
Hı hı.
Benim çok üzerine çok çalıştığım, çok emek sarf ettiğim bir proje olduğu için çok seviyorum ve orada olmaktan, insanlara bu hikayeleri anlatmaktan, bu şarkıları söylemekten de çok mutlu diyorum.
Hı hı.
Kendi şarkılarımı söylemiş kadar da mutlu hissediyorum o konserden sonra veya o gösteriden sonra kendimi.
Evet, en son sizle röportaj yaptığımızda da yeni bir albüm hazırlığınız vardı. 80'lerden 2010'lar falan bayağı böyle bir zengin albüm.
Evet. Evet.
Pek de detay vermediniz, sürpriz olsun diye.
Çok doğru aklımda kalmış.
Şimdi detay verebilir misiniz?
80'ler, 90'lar, 2000'ler, 2010'lar, 2020'ler hepsini içinde barındıran, içinde hepsinden bir dokunuş olan 15 şarkı.
Hı hı.
15 şarkı bitmek üzere. Çok az kaldı.
Peki içinde bir sürpriz bir düet var mı? Bizi bekleyen bir sürpriz var mı?
Var.
Peki bundan bahseder misiniz?
Hayır.
Öncekinde bahsetmemiştiniz.
<laughs> Hayır. Bahsedemem. Yasak.
Peki bugün bir bilgi aldım.
Yasak, yasak koydular.
Tamam, bugün bir bilgi aldım. Sahneye de çıkacaksınız galiba.
Evet. Sahneye çıkacağım bugün, doğru.
Hangi parçayı söyleyeceksiniz, var mı?
Gidecek yerimi varı söyleyeceğiz beraber.
Ha, çok sevdiğimiz bir parça bizim de.
Evet. Canım Hasan'ımın da çok sevdiği bir şarkı olduğunu biliyorum. Onun için davet etti zaten. Beraber söyleyelim mi dedi. Ben de memnuniyetle tabii dedim. Onun için geldik.
Her dönemden takip edilen, sevilen bir parça Gidecek Yerim Mi Var?
Çok, evet.
Sizce siz bu parçanın şöyle düşünüyor musunuz? Bu parça benim bir kült eserimdir.
3 tane var öyle. Yani şöyle, benim için çok önemli üçleme dediğim Gidecek Yerim Var'la başlayan, Aşkı Kıyamet'le devam eden ve Neyleyim'le, en son Neyleyim'le o üçlemenin tamamlandığı.
Hı hı.
Bu üçü şarkıda Gidecek Yerim Var'ın yapıldığı zamandan beri var bu arada.
Peki nicelerini bekliyoruz diyelim. Yeni yılda da yeni yıl planınız var mıdır?
İnşallah.
Genellikle böyle özel günler yani yoğun tempoyla geçirilir. Yani ailenizle mi geçireceksiniz yoksa?
Hayır, biz gene maalesef benim her zamanki gibi işim olması sebebiyle birkaç gün evvel bir yemek yiyeceğiz hep beraber.
Hı hı.
Biz kutlamamızı, yeni yıl tebriklerimizi o zaman yapacağız. Sonra ben işe gideceğim. Onlar da tahmin ediyorum galiba anneleriyle birlikte Çeşme'de olacaklar.
Hı hı.
Anneannelerinin yanında.
Evet.
Ben Gaziantep'te gireceğim yeni yıla, evet.
Sahnede olacak. Peki 2025 sizin için nasıl geçti? 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
2025 benim için iyi geçti. Benim çok şükür, yani şikayet edersem nankörlük etmiş olurum hayata.
Hı hı.
Hayatım bana genel olarak iyi davrandığı bir yıldı 2025. Ama dünyada olup biten şeyler insanın kafasını çok çok kurcalıyor. Belli ki bir geçiş dönemi, dünya için bir geçiş dönemi. Hep hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum böyle durumlarda. Çok da fazla bu dönemler biraz yoğun ve şey olur. Anlamlandırılamayan dönemler olur. Eski bildiklerinizi unutursunuz.
Evet.
Yeni bildikler beyninize, aklınıza, kalbinize girmeye başlar. Özellikle pandemiden sonra böyle bir hareketlilik başladı bütün dünyada. Tabii Türkiye de buradan payını alıyor. Bir an önce bir stabil bir duruma ve huzura kavuşulmasını diliyorum 2026'da. İnşallah da öyle olacaktır.
Peki Emre Bey, son olarak söylemek istiyorum. Çok başarılı bir oyuncusunuz, çok başarılı bir sanatçısınız. Sahne performanslarınız çok başarılı.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Yapamadığım bir şey, hani keşke dediğiniz bir şey oldu mu?
Ticareti keşke öğrenebilseydim.
Ticarette başarısızım diyorsunuz. Peki bu konular da merak edilir. Yatırımlarınızı nereye yapıyorsunuz diye ünlülerin genelinde merak edilir ya.
Ticarete yaptığım zaman batırdım, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok bir para batırdınız mı yoksa?
<laughs> Yani batırdım. Bilen biliyor. Çok ciddi bir para batırdım.
Milyonlar var mı diyelim.
Çok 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 ciddi bir para batırdım zamanında.
Hı hı.
Çok istediğim, yapmak istediğim bir işti o.
Evet.
Ama hakikaten de hani bazı insanların ticarete yeteneği olmazmış. Buyurun işte, yeteneğim olmayan bir şey arıyorsanız ticaret.
O zaman biz sizi sahnelerde daha çok görürüz diyelim.
Onun için evet, aynen öyle. Gerek ekranlarda <laughs> gerek sahnelerde beni daha çok göreceksiniz. Siz de öyle dileyin. Hep öyle olsun çünkü benim bildiğim işler onlar.
Dileğimiz o.
Orada hiç batmadım bugüne kadar çok şükür.
Peki Emre Bey, iyi akşamlar diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Kolay.